Merhaba arkadaşlar, Tarot Merkezi kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden sizin de gördüğünüz gibi yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi beş arkadaşlar. Evet, ben kahve içtim ve kanalımın abonesi olan İkizler Burcu arkadaşlarıma niyet ettim, kapattım. Abone olmadan izliyorsanız bir tıkla ücretsiz olarak abone olabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir enerjimizi gönderirken nasıl olduğunuzu da bir sorayım. Beni de soruyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Ben de iyiyim. Şöyle bir içini gösterip size şurada gördüğüm şeyi hemen yormak istiyorum arkadaşım. Şöyle bakın, bir araç çıktı ki burada. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle kalemi tutacağım şuraya. Ben de kameraya bakacağım. Görüyorsunuz, evet. Yola düşmek üzere. Yani şurada da arkadaşım, yani o kadar zor oluyor ki göstermek size. Bakın bir taşıt, kocaman bir taşıt. Yol, yolda da büyük bir eşya. Yüklü bir şeyler hanenize geliyor açıkçası. Nasıl diyeyim ya, böyle tek bir şey de değil gibi sanki bir sürü şeymiş gibi. Temiz yollarınız var, onu da söyleyeyim. Bunun da yolu açık. Evet, şurada da isminde bir T, bir A, bir R, bir de M harfi olan biri açıkçası sizi düşünüyor diyebilirim. Bildiğiniz burada harfleri çıkmış. Tertemiz de çıkmış açıkçası harfler. Kişinin düşündüğünü de görebiliyoruz burada. Evet, hane halkı olarak rahatlasınız. Haneniz tertemiz çıktı. Evet, bir sevinç yaşayacaksınız ma aile, ama biraz daha böyle hani geldi gelecek de çok az bir zamanı kaldı diyebilirim. Burada genç bir kadının bir yere doğru yöneldiğini, isminde bir Y, bir A harfi olabilir bu arkadaşımızın. Bir yerlere doğru gidiyor. Kendi düzenine doğru olabilir, işine doğru olabilir ama iş olma ihtimali çok yüksek. Gördüğünüz gibi burada yolun sonunda şeyler var arkadaşım. Bildiğiniz bereket şeyleri çıktı, sembolleri çıktı açıkçası. Şöyle dipte öyle bir şey çıktı ki bir A harfi çıktı arkadaşım. Bu A harfinden bir e, haber alacaksın. Çok temiz bir haber, başarılı bir şey. Bu muhtemelen ya yakınınız ya da hane halkından biri, bu A harfli kişi büyük bir şey başaracak. Büyük bir kısmetin üstüne oturuyor da olabiliriz, olabilir. Kendi emeğinin karşılığı tabii ki bu oturuyor ama çaba ediyor. Her zaman çaba edince de karşılık alınmıyor arkadaşlar, biliyorsunuz yani. Bir şeyin karşılığını alacak ve herkesi sevindirecek. Yalnız bir şeye dikkat etmeniz gerekiyor. Nasıl bir şeye? Yakınınızda, yörenizde bir kişinin daimi olarak sizin hane halkını gözlemlediğini söyleyebilirim. Evet. Şu anda burada da bir kişi çıktı arkadaşım. Bu siz de olabilirsiniz ya da sevdiğiniz biri de olabilir. Hayatında hangi konuda yönünü kaybettiğini düşünüyor bu insan. Endişe yaşıyor. Ama bunların bir son bulacağını söyleyebilirim.
Bu devam edip etmemekle alakalı bu insanın kararsızlığı varsa yeni bir düzen kapısını çalacak diyebilirim. Sana karşı da böyle kıskançlık bekle, şey yapan, besleyen diyeyim ya da içten içe senin böyle mutlu olmanı istemeyen insanlar açıkçası artık bir karanlıkta kalacaklar, gölgende kalacaklar diyeyim, daha net bir ifade oldu. Böyle geçmişte senin enerjini çalan, hakkına giren kişi senden özür dileyebilir. Ya da şöyle söyleyeyim, senle yüz yüze gelmek bile onu biraz tedirgin edecek. Belki telefonda, belki sosyal medya aracılığıyla bunu sana bir şekilde iletecek ama ya da birini araya koyacak. İlla ki iletecek, o haber sana gelecek. Bundan birkaç ay önce bazı şeyler hayatında ters mi gitti? Nasıl onlar ters gittiyse şimdi bunun tam aksine her şey hayatında çok daha iyi bir şekil alacak. Ee, şöyle iki kişi de haklı çıkmaya çalışırken bazı mücadeleler olmuş. Bu iki kişiden bir kişi karşı tarafa kendi fikrini kabul ettirme, biraz uzaklaşmaya sebebiyet vermiş. Araya başka insanların fikirleri de girmiş gibi görünüyor. Bu arkadaş yorumları olabilir ya da hani dost gibi görünüp karışanlar da olabilir. Ee, bir taraf açıkçası bu şeyi kazandım zannederken mücadeleyi aslında kaybeden olduğunu sonradan anlamış. Bu muhtemelen karşınızdaki insan. Yaşattığı şeylerden dolayı çok mutsuz olduğunu, zihninin de karışık olduğunu söylemek mü- mümkün. Esasında aradaki mesafeyi kapatmak isteği içine girecek yakın bir zamanda. Fırsatını bulduğu an değerlendirmeye uğraşıyor. Özellikle de yüz yüze gelmek istiyor. Hem çok çekiniyor hem de bu isteğine karşı duramıyor da açıkçası. Elinden gelse zaten dünyadaki bütün şeylerden kar- seni karşısındaki diyecektim ama daha net olacak böyle anlatmam. Seni uzak bir hayat kurup böyle bütün dertlerden, sıkıntılardan seni oraya koymayı istiyor. Böyle hani yürürken ayağına bir kum tanesi bile değsin istemiyor. Öyle ki hani seni yakacak güneşi bile sana değmesin diye üstüne şemsiye olacak gibi her şeyi senden uzak tutup sadece mutlu oluşunu izlemek istiyor. Hayat seni açıkçası incitmesin istiyor. Hep yanında açıkçası. Gerisinde tabağınızdan bakmak istiyorum. Dakikayı çok uzatmayayım arkadaşlar. Şöyle bir dileğinizi tutun. Gerisini de gördüğünüz gibi çok şey çıktı yani böyle nasıl diyeyim çok kudretli çıktı. Çok destekli çıktı. Nazar değmeyecek, merak etmeyin. Bir de at nalı çıktı orada. Çok güzel çıktı arkadaşım. Hem dileğiniz yerine vardı. Şöyle Sen onun yanında değilken bile seninle ilgili böyle anılara bakıyor. Eski fotoğraflara bakıyor. Senin gözlerindeki gördüğü enerji ona bir böyle hani sevgi beslediğini de düşündürüyor. Bu da onu mutlu ediyor. Onu da söyleyeyim. O enerjiyi de alıyor yani. Ee, seni ilk gördüğü anda zaten kalbine düşmüşsün. Sanki seni böyle yıllardır tanıyormuş gibi bir hisse kapılmış. Bu aranızdaki çekim açıkçası hem çekim hem uyum bunun da kanıtı. Kalbinin pusulası yönü hep seni gösteriyor o insanın. Seni kaybetme korkusu onu çılgına çeviriyor da diyebilirim. Seni mutlu edebilir miyim diye de çok düşünüp endişeler içinde kendisi de kıvranıyor. Bu kişinin sana söylemedik istedikleri hani var. Bir karar almadan önce fazlasıyla düşünüp tartan bir insan. Nasıl bir insan? Zihninde çok fazla seçenek var ama hangisiyle, seninle ilgili değil yalnız, bu yapacağı işlerle alakalı, adımlarla alakalı, hangisiyle yola çıksam en doğrusunu yaparım diye düşünüyor. O sebepten de zaman zaman birdenbire bir bakıyorsun bir ruh değişimi oluyor yani. Bu karmaşadan kaynaklı. Seninle yol almak, daha fazla şey paylaşmak istiyor. Şöyle yapmacık tavırları hiç yok. Samimi olmayan hiç davranışı yok. Bunlardan da zaten çok keyif almıyor yani. Sevmiyor daha doğrusu. Daha önce sevgiye olan inancının kaybolmasını sen değiştireceksin bu insanın. Birlikte yaşayacak çok şeyiniz olduğunu da söyleyebilirim İkizler Burcu arkadaşım. Evet arkadaşlar, yorumlara istediğiniz enerjileri aldım, kabul ettim diye yazarsanız hep enerjiyi aktif edersiniz. Hem de bana destek olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.